Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Nereye geldik anne?
Bugün Rumkale'deyiz. Hasan Kaan, çok rüzgar var. Sesimiz duyuluyor mu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar Rumkale'ye geldik. Burayı gezeceğiz. Evet, tekneye binebilirsek tekneye bineceğiz. <laughs> Aa bak bir tane tekne geldi. Bak oraya yanaştı.
Anne şöyle yapınca geliyor, böyle yapınca gelmiyor.
Restorana. Evet, rüzgar bu taraftan esiyor. Arkadaşlar gidelim, yemek yiyelim, tekneye binelim, gezelim. Burayı biraz keşfedelim. Akşam oldu ama gündüz hava sıcak diye akşam geldik. Hadi gidelim, çok güzel yerler var gibi görünüyor. Ay su çok güzel duruyor. Burası baraj. Fırat Barajı. Balık mı var Ebrar?
Evet. Balık da var. Şu kadarcık balık var.
Ay su çok güzel duruyor. Manzara mükemmel.
Bir kolek.
Arkadaşlar burası daha önceden saklı bir cennetmiş.
Aa balık.
Sular altında kalmış bir kasabaymış.
Anne. Anne bak şey. E, bir tane
Ebrar ne kadar meraklısın. Hiç dinlemedin. Söyle.
bir tane balık şöyle zıpladı.
Zıpladı mı? Hadi gidelim. Şu tarafa doğru gidelim. İleride tekneler var, gördüm ben, çok güzel.
<laughs>
Çok güzel tekneler gördüm. Arkadaşlar ne bulduk?
Girdi.
Bunlar ne? Ebrar, küçücükler. Yuva yapmışlar oraya. Ördek bunlar. Ördek Ebrar.
Ördek mi?
Ördek. Ördek değil ya. Ördek mi ya? Kaz bunlar, kaz.
Değerli misafirlerimiz, tekne hareket vakti.
Arkadaşlar teknemizi bekliyoruz şimdi. Teknenin dolmasını bekliyoruz. Biletlerimizi aldık. Tekne doldu galiba. Hadi gidelim. Şimdi tekne turu yapacağız arkadaşlar. Ama bunlar çok tatlıymış Ebrar.
Evet. Anne tekne hangisi?
Aa, her renk var. Bilmiyorum ki şimdi bizi yönlendirecekler.
Anne şu teknenin üst katı var mı?
Hangisine bineceğimizi söyleyecekler. Açık, hemen gidelim, yer kapalım, gelin. Gel.
Anne üst katı kapalı.
Güzel bir yere oturalım.
Çok güzel bir yere geldik arkadaşlar. Rüzgardan inşallah sesimiz geliyordur. Evet, kırılmış. Ay, çok güzel. Çok güzel tekneler var. Çok güzel restoranlar var suyun kenarında. Gidelim hemen teknemize, yerimizi kapalım.
Oturmak için yerler.
Evet, gel gel gel. Baban gitti.
Koşalım, koşalım.
Gidelim hadi. Aldık biletlerimizi, gidelim. Teknemizi bulalım. Evet, içeri girdik. Ay, evet, çok güzeller. Hadi hadi gidip yerimizi alalım hemen.
Koşalım.
Oo, teknemiz hangisi acaba?
Burada da büyümüşler var.
Ha, bunlar da bunlar da anneleri herhalde.
Hadi hadi çabuk koşun. Tekne oluyor.
Koş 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 koş.
Ne oldu?
Hangisine bineceğiz?
Şuna bineceğim. Bu çok sağlam değil.
Aa, gidiyorlar, hala devam ediyorlar. Harika bir yerdeyiz arkadaşlar. Çok güzel bir yere geldik. Ay koş, baban gibi takip et. Kayma ama yerler ıslak. Oo, teknelere bakın arkadaşlar. Çok güzel. Binelim, devam edelim. Teknemize bindik. Hadi gidelim. Yukarıda oturabileceğiz mi? Rüzgardan oturabilir miyiz acaba? Çıkalım. Çıkalım arkadaşlar. Çok güzel, çok heyecanlı. Oo, Ebrar. Çıkın bakayım, geliyorum. Ay, hadi oturalım. Bindik, tekne hareket etti.
Ayakta duralım.
Ama sallanırsa şimdi düşersin.
Dur oturayım. Şey, hareket edince kalkacağım ayağa.
Hareket ediyor, şimdi gideceğiz. Tamam. Başladık, gidiyoruz. Oo.
Çok güzel, hızlı gidiyor.
Hızlı gidiyor. Bakalım şimdi nereleri gezeceğiz. Bayağı bir rüzgar oldu değil mi? Çok güzel yerler var.
Yan gidiyor, tekne mi?
Tekne değil,
Teknemin ışık yanıyor.
Işık mı yanıyor?
Evet.
Sevdin mi tekneyi?
Galiba ışık yanıyor. Bizim arkadaşlar ikinci tekneye binişimiz.
Evet, bir kere de daha önce Antalya'da binmiştik. O manzara bu tarafta kaldı. Şimdi bu tarafı çekelim. Aa, sakın ayağa kalkma, düşersin.
Kalkacağım. Anne şimdi ayağa kalk.
Saçlarımız uçuşuyor.
La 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 la.
Ebrar çıldırdı. Şimdi müzik açarlarsa Ebrar oynarsın.
Tamam.
Saçlarını topla, saçlarını.
Hayır. Saçlarımı böyle yapacağım.
<laughs> Kardeşin nereye gitti? Oturuyor mu?
Burada.
Bakalım biraz manzarayı çekelim. Harika bir manzara. Arkadaşlar şimdi bir yere geldik.
Mola vereceğiz. Beş dakika.
Tekneyi park ettik. on beş dakika mola verdik. Bir çay bahçesi gibi bir yer var. Oraya bir ineceğiz, bakalım ne var. Tekneyi park ettik.
<laughs> Aslında teknede olmaz.
Mola verdik.
İlk defa.
Yani ben de ilk defa gördüm. Bayağı bir karanlık olduğumuz yer.
Ve çok kalabalık.
Hadi dikkatli. İn anneciğim.
Şu tarafta kaptanın yeri vardı. Allah! Atla! Bu taraf alt kat. Biz üst katta durduk. Ama bak burası Ebrar. Hadi gidelim bakalım.
Anne biz çıkana kadar şey em, süre bitiyormuş.
Tekneyi kaçırıyormuşuz Ebrar bir de. Burada kalırız.
Aynen arabaya arabadan da çok uzakta.
İn anneciğim.
Anne dakikaya çok dikkat et.
Hadi dikkatlice geçin. Gidelim, çay bahçesi varmış, oraya geldik. Bitti arkadaşlar, inebiliriz.
Arkadaşlar şükür bitti Allah'ım.
Hadi in oğlum.
Daha belki teyze sana.
Bitti, gidiyoruz. Sevdiniz mi? Ay düşmeyin, gelin.
Evet, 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 evet.
Önümüzü görmüyoruz ki. Ay. Gel atla. Yavaş yavaş yavaş. Oo, nasıl atladım. Bitti arkadaşlar tekne turumuz. Çok güzel, çok eğlenceliydi değil mi? Eğlendiniz mi? Hadi şimdi yemek yemeye. Balıklara bak Ebrar. Görünmüyor ama ya.
Ay köpekler
Hadi gelin gidelim.
var.
Arkadaşlar.
Şimdi gelmeye gel.
Doydunuz mu arkadaşlar?
Hı hı.
Doydunuz mu?
Hı hı.
Yemeğinizi yediniz. Gezmenize gittiniz.
Arkadaşlar sabahtan beri ay, yemek bulamadık.
Yemek bulamadık mı?
Evet.
Her yerde geziniyoruz.
Evet, güzel bir yer bulamadık.
Evet, burası da çok kötü kokuyor.
Suyun kenarındayız oğlum, onun için. Yosunlaşmış su biraz. Karanlık çünkü görünmüyor fazla.
Niye söyleyeyim mi arkadaşlar?
Niye?
Çünkü ağaçlar dökülmüş.
Ağaç değil o ya. Yosun yosun.
Biliyorsun.
Yosunlaşmış su.
Hayır, ağaçlar dökülmüş.
Yosunlaşmış.
Yosun ne?
Hani ağaç yok ki burada.
Yosun ne?
Karnınız doydu, gözünüz doydu. Buradan artık evimize. Tamam mı? Yeterli mi bugün sizin için?
Ben arabada uyuyacağım.
Ben de.
Uyu. Olur. Ebrar bak buradan köprü geçiyor, ne güzel.
Oradan biz arkadaşlar şöyle geçtik.
Arabalar geçiyor.
Şu caminin oraya kadar gittik. Sonra o camiden ta geri <laughs> oraya geldik. Arabayı park ettik, buraya geldik.
Tamam, önce ilk önce burada bir restoran vardı. Oraya gittik. Şu tam karşıda.
Evet.
Orayı beğenmedik.
Anne burası da aynı.
Oradan kalktık. Karşı caminin oraya gittik.
Aynı yere geldik.
Sonra da oradan buraya geldik.
Caminin orada gittiğimiz restoran kapanmıştı.
Sonra
Oradan buraya geldik.
sonra da buradan oraya geldik.
Anne, bak bir biz gelmiştik ya.
Anne bu restoranın adı ne?
Bilmiyorum ki, bak yazıyor orada Birecik Kebaphanı diye yazıyor.
Nerede?
Peçetelerin üstünde.
Hı. Bakalım adı neymiş?
Evet arkadaşlar, bugün Rumkale'deydik.
Anne, bak bir, biz oradan dolandık buraya gel geldik.
Bir,
Geldiğimiz yere geldik.
Evet, az önceki geldiğimiz yere geri geldik. Bugün Rumkale'deydik. Rumkale'nin güzel yerlerini gezdik değil mi? Hava karanlıktı, çok göremedik ama
bir tekneye bindik.
görebildiğimiz kadar artık.
Sonra havayı kar karar.
Arkadaşlar tekne sallana sallana gidiyordu. Bak şöyle gidiyordu.
E, suyun üstünde sallanıyordu işte.
Böyle gidiyordu ama çok hızlıydı, ıslıydı.
Arkadaşlar. Anne.
Hızlı ve ışıklıydı.
Anne.
Evet.
Şey bak. E, giderken gez, gezerken giderken şey
Bir de döndük.
e, yavaş gidiyordu.
Dönerken hızlı döndü değil mi?
Hı hı. Dönerken çok hızlı gidiyordu.
Bir de çok hızlı böyle gidiyordu.
Evet. Hızlı gidiyordu. Evet, artık eve gideceğiz buradan.
Hayır.
Hayır mı?
Evet.
Nereye gideceğim?
Parka.
Parka mı?
Hava karardı. Saat çok geç oldu.
Bizim oradaki parka diyor. Herhalde.
Ay Luna Park'a.
Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Luna Park mı?
Bu tarz gezi videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı.
Evet. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Çintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.